Birkaç Afrika ülkesini kapsayan ziyaretimizin ilk durağı için Güney Afrika'dayız. Sizlere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını getirdim. Sultan Abdülaziz Han 160 yıl önce Ebu Bekir Efendi'yi buradaki Müslüman kardeşlerimize destek olmak için görevlendirmişti. Ecdadımızın izini takip ederek Afrika'nın en güneyinde Cape Town'da, Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıkta başkonsolosluk açmamızın bizim için de özel bir anlamı var. Açılışını yapacağımız başkonsolosluğumuzda bir yandan ecdadımızın mirasına sahip çıkacağız. Bir yandan burada yaşayan vatandaşlarımıza ve bizim kapımızı çalan herkese en güzel hizmeti vermeye çalışacağız. Diğer taraftan da Güney Afrika ile ilişkilerimizi Cape Town bölgesinde de geliştirmek için birlikte çaba sarf edeceğiz. Sizlerin sayesinde Türkiye-Güney Afrika ilişkileri sağlam temeller üzerinde ilerliyor ve özellikle bu ziyareti gerçekleştirmemin amacı da bundan sonra iki ülke arasındaki ilişkileri daha da güçlendirmektir. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza hizmet vermek dış politikamızın önceliklerinin başında geliyor. Bugün dünyada 257 misyonumuzla yaklaşık 7,5 milyon vatandaşımıza kaliteli ve süratli hizmet vermek için her gün kendimizi yeniliyoruz. Hatta yapay zekadan bile faydalanmaya başladık.